Rusya'dan 3 gün önce yola çıkan Astro Grand isimli gemi Sinop ve İstanbul'a uğradıktan sonra 788 yolcu ve 439 personelle geldiği Amasra'da ilk kez gece demir attı. 14 aylık süreçte Amasra'ya düzenlenen 25 seferde 26.162 Rus turist bölgeye gelirken, yıl sonuna kadar geminin 11 sefer daha düzenlenmesi bekleniyor. Rus kadınları takıları, erkeklerse mezar taşlarını inceledi. Geceyi Amasra'da geçiren yolcular, gündüzleri Amasra'da tarihi, kültürel yolculuğa çıkarak eşsiz doğasını gezme fırsatı buldu. Rus turistlerden bazıları ise ilçedeki plajlarda denize girerek güneşin ve kumsalın tadını çıkardı. Kafiledeki bazı turistlerse Amasra Müzesi'ni gezdi. Kafiledeki Rus kadınlar müzede yer alan Osmanlı ve Roma dönemine ait takıları, Rus erkeklerse müzenin bahçesinde bulunan Osmanlı, Roma ve eski Türk mezarlarına ait taşları ilgiyle inceledi. Rehberlere mezar taşlarının biçimleri ve üzerindeki figürleri ve taşıdığı anlamı sorarak bilgi aldı.
Оно дневное, утреннее или вечернее?
Что-то, да? Территория по Палагоне. Да, он говорит, что городов да, Кинополис. Города. Кстати, да, слово, которое вы все знаете, что обозначает на самом деле слово саркофаг, это моря, то считали, что небо отражение моря, и это будет огромное.
Hani ilk dönem dediğimiz mezar taşları.
Daha doğrusu Müslümanlık falan olmadı.
Müslümanlık öncesi. Tabii. İslamiyet öncesi.
Человека. И, кстати, очень быстро это учился. Интересно, что держим воду, вино, это где-то дома в уголочке стоит, амфора как-то, это то могила. О, девушка куда-то серебро, которое завели, кстати, да, Черноморском побережье.
Amasra Belediyesi tarafından ilçede bulunan eğlence sektörü işletmeleri Mendirek'te toplanarak Ruslar için parti düzenlendi. Rusların yanı sıra bölge halkının da katılabileceği eğlence için giriş ücreti olarak Ruslardan 10 euro, Türklerdense 300 TL alındı. Amasra Belediye Başkanı Recai Çakır, düzenlenen eğlencenin amacının ise bölgeye gemiyle gelen Rus kafilenin Amasra'da sürekli konaklayacağı bir rota oluşturulması olduğunu ifade etti.
Tabii Astoria Grande gemimiz aslında 2022 ve 23 boyunca Amasra limanımızı ziyaret etti. Bu ziyaretinde bir ilk yaşanıyor. Gecelemeli kalıyor burada, overnight tabir edilen. Geceyi de Amasra'da geçirerek 2 günlük bir program dahilinde ilçemizde Astoria Grande.
Biz de ilçemizdeki eğlence işletmelerinin ihtiyacı karşılaması mümkün olmadığından tüm eğlence işletmelerini de bir araya toplayarak misafirlerimizi ve bölgeden, ilçemizden, ilimizden, bölgemizden gelen insanların eğlenmesine fırsat yaratmak için tüm kamu kurumlarıyla birlikte bir imkan yarattık. Şu anda personelle birlikte 25 bini geçti. Bu sefer de 1200'ün üstünde personel artı yolcu ilçemizde. Sadece bu gemiyle gelen. Bizim talebimiz aslında denemiş olduk. Karadeniz'deki limanlar için de bu eğlence imkanını da sağlayan tek limanız. Bugün aslında bunun için uğraştık hep birlikte.
Düzenlenen partiye Ruslardan çok Türkler ilgi gösterdi. Bazı Amasralılarsa bölge halkı için tek yürüyüş yolu olan Mendirek'in paralı bir eğlence için barikatlarla kapatılmasına tepki gösterdi.
Dark matter as I spark shatter. Sonic boom.